Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel maskeli haliyle görüntülenmiş oldu. Gördüğünüz gibi maskesiyle bile çok güzel olan, maskesi çok güzel yakışan güzel oyuncumuzun muhteşem görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin mükemmel oyuncularından biri olan ve başrolünde olan Hande Erçel'in en güzel fotoğraflarını sizler için topladık. İlk fotoğraflardan gördüğünüz gibi maskeli haliyle görüntülenen güzel oyuncumuz kameralara birçok sorularına yanıt vermiştir. O, Sen Çal Kapımı dizisiyle daha da gündeme geldiği ve popüler olduğunu söylemiştir. Ve Kerem Bürsin'le de çok iyi anlaştığını, rol arkadaşı olarak iyi anlaşabileceğini söylemiştir ve çok güzel bir partner olduklarını da duyurmuştur. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Sizlere iyi seyirler.